Seray Sever ile Eray Sünbül'den müjdeli haber geldi. iki bin on sekiz yılında kendisinden on yaş küçük sevgilisi Eray Sünbül ile evlenen Seray Sever'in hayali gerçek oldu. Bir süredir Bodrum'da eşinin yanında olan Seray Sever dört aylık hamile olduğunu açıkladı. Haberin detaylarına geçmeden önce, bir saniye ayırıp, videoyu beğenip kanala abone olursanız, bizlere destek vermiş olursunuz. Doya Doya Moda programı final yapınca, soluğu kocasının yanında alan Seray Sever bir süredir Bodrum'da yaşıyordu. iki bin on sekiz yılında Eray Sünbül ile evlenen Seray Sever, uzun süredir hayalini kurduğu bebeğine kavuşuyor. Seray Sever'in hamile olduğu iddiası gündeme bomba gibi düştü. İkinci sayfanın özel haberine göre, oyuncu dört aylık hamile ve ikiz bebek bekliyor. Seray Sever daha önce yaptığı bir açıklamada, çocuk istiyorum. Çocuğumun hep mükemmel bir aşkın meyvesi olsun isterdim. O yüzden şimdi istiyorum. Şu an çocuk için özel bir çaba sarf ediyoruz. Kız çocuğu hissetmiş Eray. İsmi de Sofya. Ben fırlama bir tip olduğum için seviyorum erkek çocuğunu. Ne gelirse Allah'tan diyorum, demişti. Seray Sever iki bin on sekiz yılının Nisan ayında dört yıldır büyük aşk yaşadığı sevgilisi Eray Sünbül ile evlendi. Aralarında on yaş fark olan Seray Sever ile eşi Manda Yuvası filmi setinde tanışmış ve Bodrum'da evlenmişti.